Evet, selamlar arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden direkt başlıyorum çünkü yarın 23 Nisan, 23 Nisan için çalmak istersiniz diye düşündüm. Bir arkadaşımız da istemiş. İstiklal Marşı'nı hemen sizlere gösteriyorum. Hemen çalışıyorsunuz, yarına hazır ediyorsunuz. Hiç zaman kaybetmeden başlıyoruz. Sol telinde ikinci parmağım Si. Daha sonrasında Mi, Fa, Sol. Fa'ların hepsi diyez arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Si, Mi, Fa diyez, Sol, Re diyez, Fa diyez, Mi. Re diyez dediğimiz şey Mi bemolle aynı şey en geride. Daha sonrasında Fa diyez, sonra Mi. Yani devam ediyorum. Mi, La, Si, Do, Si. Evet, Mi, La, Si, Do, Si kısmına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Baştan bir daha çalıyorum. Do, Si'den sonra Sol diyez, sollerimiz açık. Sol diyez, Si, La. Evet, hemen şu notayı biraz yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Kendim de göreyim diye. Evet, en baştan bir daha geldim. Sol diyez, Si, La. Devam ediyorum. Si, Si bemol, Si. Böyle kaydırıyorum arkadaşlar bunu. Yani evet, Si, La, Si, yani Si, La diyez, Si, yani Si, Si bemol, Si aynı şey. Si, Si bemol, Si, Fa diyez, Fa diyez, La, Sol, Re diyez. Evet, buraya kadar ilk satırı çalıyorum arkadaşlar. Deyip ikinci satıra indim. Hepsi noktalı noktalı, yani Mi, Fa, Sol, La, Si, Do, Re, Mi, Re. Yani ta, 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 ta gibi düşünün. Dedikten sonra kalın Re, Do diyez, Re'ye iniyorum. Re, Do diyez, Re, Si, La, Sol. Mi, Fa, Sol, La'dan geliyorum.
Re, do diyez, re, si, la, sol. Şimdi burada arkadaşlar si, si bemol, si. İster böyle yapın. Yani la'ya birinci parmağınızı koyun, ikinci parmağınıza geri ileri yapın. Ya da birinci parmağınızı direkt si'nin dibine si bemol'e koyun. Yapın. Ama benim tavsiyem geri ileri yapmanız. Ne yapıyorum? Si, si bemol, si, fa diyez, normal si. Bir daha. Daha sonrasında la telinde birinci parmağım si'ye gidiyorum. Si, la, sol, fa, sol, mi. Bir daha yapıyorum burayı. Daha sonrasında mi teline iniyorum. Ne yaptım? Mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, si. Yukarıdaki si, kalın si. Daha sonrasında mi. Evet arkadaşlar, parçanın, eserin İstiklal Marşımızın en başından sonuna kadar çalıyorum. Takip edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalabilirsiniz. Yavaş yavaş başlayın. Yani ters hareketler olsa da yapabilirsiniz. İnanıyorum. Yavaş yavaş çalışın. Oturacaktır. Zaten çok yakından çekiyorum. Notalar da üstte yazılı. Bu arada 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Bu zor zamanda iyice kenetleniyoruz farkındaysanız birbirimize. Bunları da atlatacağız. Çok güzel günlerde hep beraber çok güzel günlere geleceğiz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Nefes nefese kaldım, kusura bakmayın çünkü dışarıdan geldim. Şeyi de bu İstiklal Marşı'nı da yetiştirmem gerekti. O yüzden biraz nefes nefese anlattım, kusuruma bakmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.